Amerika'da bizimle aynı noktaya geldiğine göre artık rahatça anlatabilirim. Yıllardır doğru diye öğretilen o eski besin piramidi resmen değişti. Federal yaklaşımda işlenmiş tahıllar tabandan çekildi. Yerine yüksek kaliteli proteinler, sağlıklı yağlar ve sebzeler yerleşti. Şeker ise artık sınırsız değil. Öğün başına sadece 10 gram. Sürekli yaşanan şişkinlik, ağırlık hissi ve sindirim zorlanmaları tesadüf değil. Yıllarca rafine karbonhidrat merkezli beslendik. Lif geri planda kaldı. Gerçek gıdayı unuttuk. Oysa lif dengeyi, protein ise gücü temsil eder. Protein alımını kilo başına 1.2 ile 1.6 gram ağırlığında taşıyoruz. Yağdan korkmak yerine zeytinyağı, tereyağı ve tam yağlı ürünler gibi doğal olanla tekrar barışıyoruz. Sorunları bastırmak yerine bedeni doğru yakıtla beslemeyi seçiyoruz. Besin yoğunluğu yüksek bir tabak uzun vadede en güçlü temeldir. Ezberleri bozma ve gerçek gıdayla yeniden tanışma vakti.